Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber LoL oynayacağız. Ve solo Sett oynayacağım. Çünkü Sett main'im. Ama bu hesapta OVS hesabı olduğu için, yani yeni açtığım için fazla, yani 6 level, orijinal hesabımda 6 level bu. Ama EOS olduğum için değil. Yeni açtım bir de bunu. Master ne yapıyor lan orada? <laughs> Çıldırmış çocuk. Invite mi atacaklar? Gelsem mi ki? Baştan da ölmek istemiyorum şimdi. Büyük ihtimalle öleceğiz. Oğlum ölmeyin, dur geleceğim. Ya amacınız ne ki invite atıyorsunuz ya? Vaa! Tamam mı Garen abi, bir şey demedik. Ya ben gelmiyorum invite'a ya. Alsınlar biliyorsun oğlum. Baştan ölemem ben. Hala ne yapıyorlar ya? <laughs> Blue savaşı yapıyorlar orada. Git kardeşim kendi Blue'unu al, neden bizimkini sallıyorsun ki, ne gerek var? Tak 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 tak. Bu el Sett'le güzel oynayabilir miyim bilmiyorum ama karşımda Garen var. Büyük ihtimalle ne olacağım belli değil ama büyük ihtimalle beni ezecek gibi gözüküyor. Sett'in W'suna nerf geldi zaten. Hasarı düştü. Baya kötü oldu ya Sett. Herkes diyordu Sett çok güçlü, Sett çok güçlü diyorlardı. Sett'e nerf geldi sonunda. Bu benim için kötü oldu aslında ama. Nerf geldiğinden bu yana fazla Sett oynamıyorum zaten. Saldırmayacağım şu anlık. Ultimi gelesiye kadar sakin bekleyeceğim. Şunu alırsam alamadım. Neyse. Şöyle bir vurayım. Hocam şunu da bir alırsak. Şimdi son vuruş mantıklı. Ama ben son vuruşu beklesiye kadar çok sıkıldığım için direkt ben de vuruyorum milyonlara. Bazen alamıyorum ama çok sıkılıyorum. Hadi bakayım. Bakayım. Bir ADC kötü yoksa ADC şu anlık kötü gidiyor. Yoksa bence bu oyunu alırız gibi dönüyor.
Ne yapabileceğiz? Bir dakika, gelme kardeşim bir. Ama olmaz ki ya. Of. Sen diyorsun ki illa gel beni öldür. Tamam. Nerf, W nerf geldiği için Q'yu yükselteceğim. İlk önce Q'yu fulllayacağım, sonra W'ye bakacağım. Şu anlık bu Garen beni alır gibi gözüküyor. Ondan önce 6 level olmam gerek. 6 level olup onu öldürmeye çalışacağım. Yok gel gel ha, ne oldu? Ne oldu? Hasarı sen yedin gittin, ne oldu şimdi? Dalmanın bir amacı var mıydı? Yoktu. Şimdi alsa bir şey yapamam ha. Daha skill'ler gelmedi. Ya git işte ya. Q'ma milyon harcamak istemedim. Şimdi sen bir gel şurada. İki vurayım sana. Hadi şu W'ye dal git o zaman. Ha, zorluyorsun. Yalnız şu anlık beni alır gibi gözüküyor. Gelince flash atacağım. Ya da Q atıp öldürürüm. W gelirse çok güzel olur. E W yaparım, ölür. Hatta W yükselteceğim şimdi. Beni alır mı? Alamaz gibi gözüküyor şu an. Gank gelirse her türlü alır. Ben yine de totem atayım da şuraya. Illaoi ne yaptığı belli değil. Illaoi jungle mı dönüyor? Neyse. Tutuşturma harcattırdı ya. Gel Illaoi. W mu dodge'ladım yoksa hasar yedim o. O kadar nerf geldi ki belli değil. Karşım sakin ol. İlk önce ben top yazdım. Yani ilk önce ben üst koridora gitmek için top yazdım. Illaoi geldi, ilk önce ben yazdım diyor. Sen lobiye daha katılmadan önce yazdım oğlum ben. Zınk zınk. Ejder gitti, çok güzel. ADC uyusun, jungle uyusun. Bir dakika, bizde jungle yoktu değil mi? Oğlum invite verseydiniz keşke. Neyse. Invite atsalardı keşke, jungle yok ki bizde. Vur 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 vur. Vaa. Yok, o kadar da olmadı. No. <laughs> EOS'un konuşmaları bir değişik geliyor bence, güzel o. O yüzden çoğunlukla EOS oynuyorum da bu hesabı yeni açtım. Bak işte XP'mi böldüğü için Garen 6 level olmuş, ben de 6 level değilim. Neyse, olmama çok az kalmış zaten. Hayır, hayatta değilim. Heh, 99. 1 milyon alsam şunu aldım, tamam.
Orada güzel milyon var, ben bırakmam onu. Bir tanesini alamasam da. Karşı jungle kim? Bir baksam. Master'mış. 1-0 gidiyor. Invite'da bizde ölen var galiba. Aynen Illaoi olmuş. Şimdi şu an Garen de alsa Illaoi bir şey. Ya alırız her türlü bence de. Dalacak gibi gözükmüyor. Tam 2 Q'mu tutturdum. Yeter. Şöyle. Ya çalma artık ya. Repleyeceğim zaten oyun sonunda. Lane'imi çaldı. Şimdi gel şöyle, nereye kaçıyorsun? Al şunu. Git öyle. Tamam. Manası bitmiş. Tabi ne basa. Ya of ya. Şöyle atacağım hızlı kaçmak için. Şöyle gel. Birazcık vurayım, sıçrama açar kaçarım zaten de. Sıçratmaya gerek yok. Şurada. Abicim sen jungle falan mısın? <laughs> Abi midde oynayan. Neyse. La la la. Karşı jungle için çok güzel oldu çünkü yani iki ormandan da yararlanabilecek. Takımda jungle yok çünkü. Ya bir milyon bile alamadım ya. Bakayım şöyle. Tamam, o Garen'i alırız. Bakayım, güzel alırız. Büyük ihtimalle çalacaklar ama olsun. Seya Garen. Abi olmaz ki ama. Tamam, bir kill aldım, yeter benim için. Onu çalsanız da umurumda bile olmaz. Gerçekten içebilmek için şifa mı attın? Benim sıçram bile var, atmıyorum. Hatta ben niye atmıyorum ya, al şunu. Al 2'de 2. Gerçekten mi? Gerçekten. Ya <laughs> ya diyecek bir şey yok adama gerçekten. Al milyonlarını alacağım. Al. Al. Al ceza. Allah. Gerçekten o adam aldın mı sıçra tutuştur attım ben ona ya. Yine TR'de oynamıyorum ki, TR daha iyi bence ama. Neyse. İlk önce ölümün dansı başlayacağım. Ne kadar saçma bilmiyorum ama olsun. Saçma mı onu da bilmiyorum. Neyse. Bu umurumda değil.
Illaoi ne yapıyormuş? Daha 6 level. Garen geldi, kesin oldu. Neyi var? Sıçrası varsa atsın bari. 60 önceden zaten. Tamam, ölmemiş. Güzel. Gelirsek alır mıyız? İstisna. Büyük ihtimalle alamayacağız. Garen tank kasarsa çok kötü olur. Garen'i zorlamayacağım ya. Nereye geliyorsun? Nereye? Nereye? VS'de her türlü Garen'i alırım da Illaoi var. Illaoi olduğu için de dalmıyor. Na. Ya of. Nereye navel olduk ya? Karşım gelmesene be. Ha? Vur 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 vur. İyi vurduk da gitmedi hasar. Hayır, çıkma ya, çıkma. Q önceden gelseydi ölmüştü ya. Illaoi başla bir dalsın. Aynen öyle Illaoi. Ben şunu şimdi bir alayım. Mükemmel bir atlayış. Bu oyun güzel gidecek gibi. Bir base mi atsam aynen. Yok da alınmıyor, ben atmayayım ya. Gerek yok. 1400 olsun atarım. Ejder gitti. Bizim takım ya bir tane bile ejder almadınız ya. Mükemmel.
Şimdi hafiften bir ADC'ye bakmak istiyorum. ADC'ye gideceğim bir. Aa Master canım benim, hoş geldin. Ha güle güle abi. Hadi çık. Tamam. Yeter mi? Dalar mıyım? Yok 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 yok. Ah ölmeyeyim ölmeyeyim, ne olur ne olur ne olur. Hayır. Öldüm öldüm öldüm. Aa ölmedim. Umurumda değil. Umurumda mı? Hiç değil. <laughs> Base'imi atarım. Hatta açık vereceğim. Hadi şuradan gel öldür diyeceğim. <laughs> Ahri geliyor. <laughs> Öldürmek için sıçrattı. Alır mıyım? Biraz zor ama deneyeceğim. Tamam 5 4 3. <laughs> Ne oldu? Geri bir kaçtın sanki. Geri vites yaptın. Bizde geri vites yok dedin, kaçtın. Şimdi fazla zorlamaya gerek yok çünkü Master pustuysa ben her türlü alırlar. Bence pusmuş ki Ahri orada taşak geçiyor bende. Gel şuraya diyor. Ben de mal mal gidiyorum. Peki bu benim umurumda mı? Hiç değil. Şurada Master var ama öleceğim gibi duruyor ama neyse. Ay, ah, ah, ah. Koşun. Ya vursana oğlum şuna, sakat mısın? Al sen al. Sen al dedim kim? Ya of, illa ben mi alacağım? Evet. 8000 IQ. Yanlışlık totem yerine. Oh, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Hayır. Aga be. Ya ben malım ya. Niye? Aa, iyi gelmiş. Seha Master. Nasılsın canım benim? Ben deyim sağ ol. Şöyle hafiften milyonumu alırım, ben ağlarım. Yeter benim için fazla bile. Master çıkma, aynen aynen o. Ya son vuruş yapsadık ölüyordu. Tamam. Bu Elvin. Hiç ölmeden. Şuradan bir gelsem sana. Ne diyorsun? Boku yedik. Boku yedik. Öleceğim. Ölmeyeceğim. Oh yeah. Sen alır mıyım? Alamam. Master var.
Ne kadar vursak kaçacak zaten, biz ne uğraşıyoruz. Ha geliyor. <laughs> Garen abi iyi oley. <laughs> Geri git. Hadi şimdi gel hadi. Vurun. Vurun taşlayın. Hain. ADC mükemmelsiniz. Kaç kill var lan ADC? Oh yeah, 1-3 gidiyor işte. Ha bedava kill. Koş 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 koş. Aga be. Ya ama ya. Ah bir o E bir tutsaydı var ya. Sakin reis ya, niye kızıyorsun? Geliyor. Master bir Q atarsa düz vuruşunu ölürüz zaten. Base atmayacağım ya da atayım ya. İyi para olmuş. İlo'ya vurun. Base atmasını istemiyorum. Neyse ben adamların önünde base atacağım. Taşak geçeceğim. Ha geliyor. Alamam. Ultim yok. Kaçacağım. Yapacak bir şey yok. Şurada base atayım ben bir. Ne daha iyi item bile daha düzgün çıkamadım ama 3 kill var yeter. Geliyorlar mı? Siyah genç. Al şunu, al şunu. Öldüm büyük ihtimalle. Ben niye böyle bir şey yaptım? Neyse umurumda değil, öldüm zaten. Öldüm ama öldürdüm. Deme. Deme tutuştur deme. Ya adam osursam ölecek. <laughs> Ya of. Çok kötü gidiyor. Oyunu kazandık da kill almak istiyorum ben azıcık. Baksana uyurlu 3-1 mükemmel. <laughs> Yok. Ya ultimi boş harcattırdım ya. Keşke daha osursam olacak adamın rahat bir 10 canı falan var. Ya bizim takım hala ejder alamıyor. Rakip yine ejder alacak. Verme. Yok. Vermesi lazım. Neden? Oğlum artık bir tane ejder alın ya. Neyse. En azından bizde jungle yok. Red varsa red alayım. Illaoi'yu garanti repleyeceğiz. ADC'ye bakacağım biraz çünkü ADC izliyor. Arkadan girersem Ahri'ye ult yok. Bir şeyler deneyeceğiz. Miss Fortune alır beni. Çünkü çok kastırmışlar. Nereye kaçıyorsun? Ya of yeter ama ya, kaçmayın. İnsan bir kule ettirir be takım.
En azından Miss Fortune'u öldürebildiniz. Başarı sizin için. Karşıda jungle var da bence pek bir şey değiştirmiyor 2-3. Ne oldu? Öldün mü şimdi? Ne oldu? Ya gel bak şuraya. Yok, kaçacağım. O büyük milyonu bana aldırtmamaya çalışıyor ama aldım. Şimdi bir kere. <laughs> Ne oluyor? <laughs> Bana bir açıklasın, bir kill alayım mı? Aldım. Hay. Tamam tamam abla, sıkıntı yok. Adamlar osursa mı ölecek? Orada 5 kişi bana daldı ya. Garen var mıydı? Yoktu sanırsam, 4 kişi o zaman. Oyunu rahat kazandık da ben kill almaya odaklanacağım da kaçıyorlar durmadan. Şimdi ikisi aynı anda bana dalsa öleceğim. 3 aynı anda dalsa öleceğim. Yeter. Bizim takıma bakıyoruz. Bence bir dakika, sen ADC yok, mid. Gayet normal. Ahri fetlemiş çünkü. Adama bak, 11-2 gidiyor. Illaoi olmasa var ya çok güzel olacaktı. Şunu alacağım da daha yok. Daha olmamış. Beklesem mi base'de? Bekleyeceğim ya. İşsiz gibi bekleyeceğim gerçekten. Hadi base'e mekik çekelim. Oh yeah. O zaman takıma bakacağım. Şimdi Miss Fortune bir kere gayet iyi oynamış. Neden? Çünkü ADC'miz çok iyi. Şunlara baksan efsaneler. Yiğitlerim be. 1 milyona vursam 12 level olacağım. Şimdi bir kere orada TFT başlatsak alırız. İllo'ya keşke soloya gelmeseydi ya. XP'mi böldü. Garen ne güzel tek tek kasıldı. Azıcık milyon ettirip ondan sonra TFT'ye başladı. TFT. Evet Fırat, TFT. TF değil zaten. Niye önden ben gidiyorum? Ha, ben ölürsem burada TF bitecek zaten.
Sonlara bir şey bırakın bize. Hop Garen hoş. Hop bola. Nereye kaçıyorsunuz? Sen nereye? Ya öyle ya of ya. Ha öldürdüm. Yeter, bir kill benim için yeter. Bir kill benim için yeter, bir artar bile. Nereye Garen, nereye? Ne oğlum ne? <laughs> Ya sakat mısınız siz? Sen 4 pro çıkıyorlarmış. Hepsi de veriyormuş. Ya ama yeter oğlum ya. Ya yeter <laughs> yeter kaçmayın. Şimdi bana bu ulti atacak kesin. Lux çok güzel o Q atıyorsun. Hayran kaldım. Lux çok güzel Q atıyorsun. Ne stunladım be. Yarım saat. Ya of, takım çok iyi. Şu kadar ya efsane yardım ediyorlar, onu söyleyeyim. Mesela baksana çok güzel yardım ediyorlar. Tamam, oradan sağa çıkarsan helal olsun. Hadi lan. <laughs> Gerçekten mi? Sadece benden kaçın, tamam mı? Ne alsam ne alsam. Bir ayakkabımız var bence. Ne diyorsunuz? Var var. Ejder varsa ejder alacağım çünkü takım hiç ejder alamadı. Şunu da alayım bir de. Yeter. Bir ejdere bakacağım. Çünkü takım hiç ejder almamış. Üçünü de rakip almış. Bu arada like atıp abone olursanız beni dünyanın en mutlu şahsı ilan ederiz. Lütfen like atın. Hadi bir ejderimiz var. İş şuradan master çıkıp çarp atıp çalıyormuş. Çok güzel olmaz mı? Videonun başlığı kesin kaçmayın artık. Kesin garanti kesin. Şunu alın bir. Illaoi. Şimdi Garen sıkıntılı oldu. Çünkü Illaoi ona gidip fetledi. Bir şey değil mi? Orada güzel free kill var. Gir gir. Neyi bekliyorsun sen? Bu Garen gelirse ama bu boku yeriz. Onu söyleyeyim baştan.
Ne yapacağımı şaşırdım ya. Neyse. Oh tamam, şaka şaka şaka. Oh, Garen de var. Pis sapık, yürü git lan. Eloy zaten gitti orada. Hadi lan. Bir şey değil mi, orada kill var. Ya ama yeter ya. Öldü. Seya genç. Ta milyonlar nerede kalmış, yettiririz diyordum da. Yok. Oradan giderse de zaten Ahri 20 defa base atar. Garen Seya. Seya abi. Garen abi oley. Ben kaçar. Şimdi bir kere base mi atsam mı? Bence atayım. Baron almaya korkuyorum çünkü gelip master çalacak büyük ihtimalle. MF left. Please report. MF oyundan çıkmış, reportlayın diyor. Uf, mükemmel itemler. MF çok güzel item almışsın. Bir 10 kill ile kapatayım, sonra oyunu bitirmeye odaklanacağım. Şu anda kill almaya odaklandığım için oyunu kayıp bile edebiliriz. Dışarıdan motor geçti. Sakin motor. Şimdi bence Baron'a bir totem atmamız var. Yok. Abi tamam, bir şey demedim ya. Mükemmel ya, kimse görmedi. LCSS. Tamam, Pyke geliyor şuradan, hayırdır? Pyke Seya. Pyke. Ya of. Ya Lux. Lux. O Q var ya, muhteşemdi var ya. Hayatımda böyle bir şey görmedim de. Mükemmel takım. Tamam, Lux geberdi orada. Şimdiki hedefleri benim. Şimdi ben buradan nasıl kaçabilirim? Dünyanın en iyi sorusu galiba, kaçamayacağım. Dünyanın en iyi cevabı bu da. Kaçamayacağım. 4 kill olma. Niye 4 kill verdim ki? Şimdi saldırı hızı mı çıksam, ne yapsam? Arkadaşlar ses geldiyse kusura bakmayın. Umut telefonla konuşuyor da. Tamam arkadaşlar. Tamam neyse tamam. Şimdi oyunu bitirmeye odaklanabilirim. Yeter benim için 7 kill boş ver ya. 10 kill'e tamamlamam gerek yok. Direkt oyunu bitirmeye odaklanacağım.
Oyunu bitirmeye odaklanacağım bundan sonra. Yeter artık. Uzadı video. Kaç dakika olmuş bakabilir miyim hocam? Alt tab çektim, bilgisayar çöktü, bilgisayar kötü. Alt F4. Tamam, oyunu bitirmeye odaklanacağım artık, yeter ya. Bayağı cıvıttık. Takım yardım ederse tabi. Düşünsene oyunu kaybediyormuşum falan. Bir şey değil mi? Gerçekten olabilir, kaybedebilirim. Ya oğlum gelin şuraya. Mükemmel. Ya Lux mükemmel ulti, milyonlar ulti atanını ilk defa görüyorum. İnventör alacağım. Çabuk oyunu bitireceğim. Boş ver, orada güzel killer var ama. Sal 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 beni, sal beni. Hop. Ya bak şunu yapma artık, yeter ya. Ya tam E attım, adam tutacağım, öldüreceğim, adam sıçrasını kullanıyor. Mantıklı bir hareket aslında ama benim işime gelmiyor. Ama oyunu bitireceğiz. Yeter artık. Arkadaşlar bu tarz yeni videolar istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Yani yeni videolar gelebilir haftada. İnşallah like atarsınız. Like atıp bir de abone olursanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Bay bay.